Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman oynuyoruz. Arkadaşlar. Hayır, alamazlar. Aldılar ki bunlar. Bunlar nasıl aldılar? Ha.
Defend.
Hadi şimdi alındı. Griffon. Bir Griffon daha. İki Griffonumuz var. Hadi bunlar atakta kalsın.
Attack. Defend.
Defend. Evet arkadaşlar. Evet, geliyorlar da nereye geliyorsunuz? İki tane Griffon var. Hayır. Biz zaferi aldık zaten, biz bir şeyler alalım şu dükkandan. Neyse. Stone Guide. Ay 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 ay. Geçeceğim. Mücadele devam ediyor. Arkadaşlar. Griffon. O da çok biriktirdik. Yani büyük Griffon'u mu yeneceksiniz babalar? Büyük Griffon. Büyük. Hadi babalar. Hadi. Adam olun. Adam olun.
Koskocaman Griffonlar. Griffonumu alacaksınız. Kazandık, ordumuz kazandı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.